Ey Müslümanlar! Bu Ali bin Ebu Talip'tir. Bu muhacir ve ensarın büyüğüdür. Benim kardeşimdir, amcamın oğludur ve damadımdır. Teni tenimden, kanı kanımdandır. İlk torunumun babasıdır. Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin seyyitleridir. Ali birçok sıkıntımı giderdi. Çok kuvvetli düşmanları susturdu. Bu Allah'ın arslanı ve kılıcıdır. Allah'ın ve bütün lanet edenlerin laneti buna buğz edenlere olsun. Allahü Teala ona buğz edenlerden uzaktır. Ben de uzağım. Allah'tan uzak olmak istemeyen Ali'den uzak olmasın. Burada olanlar bu vasiyetlerimi burada bulunmayanlara ulaştırsın. Ya Ali, senin hakkında ne söyledimse Allahü Teala biliyor ki fazlasıyla doğru.